Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hakan ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games serisine devam ediyoruz arkadaşlar.
Mehboob de देखने कारण।
Yanımda Buğra yok, tek başıma oynuyorum şu an. Alaska Village map'indeyiz ve herhangi bir rotam yok. Mal gibi takılacağım şu an. Şunu açtılar mı açtılar, şuradan yardım edeyim. Oraya da çok adam gitti ya, şuradan gideyim. Ya da rastgele basacağım ya. Adamın baltası var. Kaç. Bayağı uzun süreden beri video gelmiyordu arkadaşlar. Artık düzenli bir şekilde video gelecek ve bu arada ben hastayım, burnum tıkalı. Sesim değişik geliyor olabilir. Her neyse <clears throat> konuya dönelim. Uzun süreden beri video gelmedi, artık video gelecek. Kanal boş kalmayacak yani. Intromuz falan da var, intro yaptırdık. Hatta daha doğrusu ben kendim yaptım. Bir de arkadaşlar şunları giyelim. Ne diyecektim? Oo, gel. Ne diyeceğimi unuttum ya. Her neyse işte bayağıdır video gelmiyordu, artık kanal boş kalmayacak. Yeni serilere başlayacağız. Ve gel oğlum. Sıçtım. Öldü. Nasıl öldü lan bu iki vuruşta? Her neyse. Yeni serilere başlayacağız arkadaşlar. Ve güzel seriler olacak. Diğer kanallardan ayıracak bizi. Orada adam var. Dalayım ben onlara. Yani diğer kanallar yaptığı şeyleri aynısını yapmayacağız. Çünkü artık tüm YouTuber'lar aynı şeyleri yapmaya başladı. Ne bileyim, Survival Games. Sürekli herkes Survival Games çekiyor mesela. Ne bunda? Herkes yani aynı şey. Sürekli aynı şeyler oluyor. Çok sıkıcı bir şey yani. Şu an ben de yapıyorum ama biz de devam edeceğiz Survival Games serisine ama bizimki biraz daha farklı olacak. Biraz daha eğlenceli, biraz daha değişik olacak. Yani başka kanallar yaptım bilmiyorum ama biz görmedik. Eğer yaptıysa da özenti falan demeyin. Ben görmedim şahsen başka kanallarda yapacağım şeyi. Şu anda yapacağım şeyi söylemeyeceğim çünkü sürpriz. Bu videoda ölsem de ölmesem de yaşasam da atacağım bu videoyu. Yani bu kadar diyeceklerim. Yani diğer kanallardan daha iyi bir kanal olmaya çalışacağız. Videolar yani güzel olacak, sıkıcı olmayacak. Eğer olursa da bize bildirin ki biz hatalarımızı düzeltelim. Ve de bir şeyden daha bahsedeceğim. Benim fotoğrafçılık yapıyorum ben. Fotoğraf yani Instagram'da sayfam var ve sitem var.
Takip ederseniz sevinirim. Şu an ekranda bir yerde çıktı. Girip takip ederseniz fotoğraflarımızı Instagram'da takip edip sitemizden de takip ederseniz hoşuma gider, sevinirim. Ve fotoğraflar satışta arkadaşlar. İsterseniz alabilirsiniz. Ve de güzel bir indirim yaparız size. Gelin mesaj atın, konuşalım, yaparız bir şeyler. Başka diyeceğim bir şey yok. Bayağı ığladım az önce, farkındayım. Şu an bunları bir yere boşaltmam gerekiyor. Elim bayağı dolu. Şunu at, şunu at, şunu at. Bunu atma. Şunları birleştireyim ya. Biri gelecek şimdi. Şunu at, şunu at. Bunu kullanamıyorum ya. Neyse dursun. Şu an atamıyorum. At bunu. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Seni atalım. Sen de git. Sizi yakmam gerekiyor. Nasıl yakacağım? Heh, iyi, tamam. <clears throat> İşte dediğim gibi yeni serilere başlayacağız. Güzel olacak. Yani kanalımız güzel olacak. Ben iyi oynayamıyorum Survival Games'e. Buğra kadar. Buğra daha güzel oynuyor. O yüzden böyle Badlion'da falan çekiyorum videoları. Çünkü Badlion'daki oyuncular biraz daha MCSG'dekine göre biraz daha nasıl diyeyim? Yani amatör, pek iyi oynayamıyor. O yüzden ben de amatörüm, pek iyi oynayamıyorum. Burada çekiyorum videoyu. Ve bunlar bana da alacak, kaçayım hemen. Git öbürünü target at. Gerizekalı, bana ne geliyor? Aslında dalsam alırım da taktikle. Ben beceremem o işte. Neyse basalım biz. <clears throat> Aslında MCSG'de de çekerim video belki ama şey MC of of MCSG'de team ve hacker çok, makro da çok. O yüzden ben tek başıma üstesinden gelemem onların. O yüzden de hiç video off çekecek durumda değilim. Bas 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 gerizekalı. Hayır. Öldüm. Öldüm ya. Lanet olsun bak. Ya gerizekalı, sen bana niye taklit atıyorsun ha? Mal mal, özürlü özürlü. Tipe bak ya. Bunu şikayet edeceğim ben. Bu beni öldürdü. Mal. Tipe bak, adı ne bunun? Repas. Repas. Repas diye isim mi olur lan? Yani mesela arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videoyu atacağım YouTube'a. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.